Bu odunları keserek arkadaşlar en büyük tam sayıları elde edeceğiz. Kök on bire en yakın tam sayı tabii ki kök dokuz olduğu için üç. Yine kök on sekize kök on altı yakındır. Kök dört, şey, dört bu arada. iki kök yedide kök yirmi sekiz olduğundan yirmi beş en yakındır. Dolayısıyla bu da beş oldu. Toplamları on iki oldu arkadaşlar. Faktöriyellerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Küçük olanı, büyük olanı, küçük olanı uyduruyoruz. Yani beş faktöriyel aşağıyı yedi çarpı altı çarpı durduğumuz yere faktöriyel koyuyoruz. Yine diğerinde de aynı bakın. sekiz, yedi, altı, beş durduğumuz yere faktöriyel koymamız yeterli. Dolayısıyla dört faktöriyeller gider, beş faktöriyeller gider, yedi çarpı altılar sadeleşir. sekiz çarpı beşten kırk olur C şıkkı. İki tane mutlak değerin ayrı ayrı toplamları arkadaşlar sıfır olmak zorunda sonuç sıfıra eşitse. Çünkü iki tane mutlak değer birbirlerinin ters işaretlisi olamaz. Burası da sıfır, burası da sıfır. Dolayısıyla iki A üç B olmalı. iki B aynı zamanda beş C olmalı. Bakın üç B iki B ya. Burada B sayısı aynı olduğu için katsayısı farklı, aynı hale nasıl getirirsin? üç ile iki altıda eşitlenir. Burayı altı B yapmak için dört A yaparsın. Diğerini de altı B yapmak için bakın on beş C yaparsın. Hepsini böylece tek hamlede halletmiş olursun. dört, altı ve on beşin okeki ya da paydalı gibi düşünürseniz kaçta eşitlenir? on beş, altmışta. Dolayısıyla A on beş K, B arkadaşlar on K ve C de arkadaşlar dört K diyebiliriz. Topladığımız zaman yirmi dokuz K olur. Haliyle yirmi dokuz K'nın alacağı en küçük değer nedir? K'ya bir verirsek yirmi dokuz A şıkkı. Yeşillerde tek sayılar ardışık, sarılarda da çift sayılar ardışıkmış arkadaşlar ve yeşilden sarıyı çıkaracağız. Minimum değerini istiyoruz. O zaman Y'yi minimum, S'yi de yani sarıları da maksimum yapmaya çalışacağım. Sarıları maksimum yapmak için altıdan başlarım. sekiz, on, on iki, on dört derim. Toplamları yirmi, yirmi, kırk, elli yaptı arkadaşlar sarıların. Sonra yine aynı şekilde derim ki yeşillerde minimum olsun. O zaman bir, üç, beş, yedi var. Mecburen dokuz ve on bir olacak. Dolayısıyla toplamları da yirmi, on daha otuz, altı daha otuz altı yaptı. Ne yapacaktık? Yeşilden sarıyı çıkaracaktık. Böylece en az eksi on dört A şıkkı. Sırayla denemeniz lazım arkadaşlar. Bir de bu eski model telefonlarda evet gerçekten böyleydi. A'ya bir kere bastığınız zaman A B C'nin olduğu yere A'yı yapar. Sonra M N O'dan diyelim ilk kere bastınız N'yi basmış olursunuz. Başka bir örnek göstereyim. Diyelim yediye üç kere bastınız R'yi olur. Dolayısıyla A F S için A birdir. F için arkadaşlar üç kere basmanız lazım. S için de gördüğünüz gibi dört kere basmanız lazım. sekiz oluyor. W için bir, Y için üç, U için iki ve O için arkadaşlar üç olacak. altı, iki daha sekiz, bir daha dokuz oldu. Bakın B şıkkı olmadı. dokuz harften oluşuyormuş W, Y, U, O kelimesi. Üslü sayılarda biliyorsunuz arkadaşlar üsler aynıysa tabanlar çarpılır veya bölünür. Bu yüzden altı üzeri dört x artı sekizi bakın şöyle yazacağım. iki üzeri iki x artı dört x artı sekiz ve üç üzeri dört x artı sekiz. on altı burada dursun. üç üzeri dört x artı on altı. Dikkat! Bunu ben biraz sola uydurarak böyle yapacağım. Nasıl olsa tabanları bunun da aynı. Böylece direkt bakın üç üzeri dört x artı sekizden kurtulurum. Şimdi size hemen bir bilgiyi daha hatırlatayım. Üslü sayılarda arkadaşlar üsleri sadeleştirme hakkınız var. Bakın şimdi. Sağ tarafa dikkat edin. dört, sekiz, dördün katı. Sol tarafa dikkat edin. dördün katı. Her tarafın üstünü dörde bölebiliyorsunuz. X artı iki, iki üzeri bir, üç üzeri iki. Bu hakkınız var arkadaşlar. Dolayısıyla iki üzeri x artı iki, iki çarpı dokuzdan on sekiz olur. E şıkkı. Soruda demiş ki Melike arkadaşlar çapraz ilerleyebiliyor. Medine için ne denmiş bakın? Yatay ve düşey. Örnek Medine arkadaşlar şöyle gidebiliyor, böyle gidebiliyor, işte böyle gidiyor ama böyle gidemiyor çapraz. Melike de aynı şekilde böyle çapraz gider ama sağa sola böyle aşağı yukarı gidemez. Dolayısıyla burada arkadaşlar Melike'nin attığı adıma bakalım. İkisi de F altıda, yani F ve altının kesişimi olan buradalar. Ee, birisi Melike, birisi Medine. Melike arkadaşlar çaprazlama bir, iki, üç. C üç bakın burası çünkü. üç adımda ulaştı. Medine'ye geldiğimiz zaman onun için de şöyle rengi değiştireyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı adımda C üçe ulaştı. Aralarındaki fark arkadaşlar üç oldu, C şıkkı. A'yı arkadaşlar dört K diyelim. A artı B artı C'ye de beş K diyelim. Sonra bakın burada hepsinde A'lar ortak görüyor musunuz? A parantezini alırsanız B, sonra C, sonra A olur. Burası zaten kırk beş. Dolayısıyla bakın buna biz ne demiştik? beş K. A'ya ne demiştik? dört K. Haliyle dört K çarpı beş K kırk beş eşit oldu. beşler sadeleşti. dört K kare dokuz. Pozitif sayı dediği için K kare dokuz bölü dört ve K üç bölü iki. A arkadaşlar kaç K'ydı? dört K'ydı. Dolayısıyla altı oldu E şıkkı.
Takvimi bir gözünüzün önüne getirin arkadaşlar. Şimdi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi olsun, e, pazar olsun, tamam mı? Şimdi bu perşembeyi kaçırmış olsun bunlar. Yani ayın ilk günü cuma günü olsun bir. Böylece ilk perşembe ne zaman olacak? Ta yedinci günde. yedinci günde arkadaşlar ilk perşembe. Sonra on dördüncü günde ikinci perşembe, yirmi birinci günde üçüncü perşembe olacak. Dolayısıyla burada hani esas nokta ayın birine hangi güne vereceğiniz. Cuma verirsek ilk perşembe kaçtığı için artık diğer perşembeye kalır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı oldu bakın. Sorumuz arkadaşlar direkt formül sorusu. Ben şöyle yapıyorum. Ee, birinci karışım miktarı çarpı yüzdesi artı ikinci karışım miktarı artı yüzdesi, son durumda toplam karışım çarpı bilmiyoruz x diyelim. A'lar hepsinde var, sadeleşti. yirmi, yüz seksen daha iki yüz eşittir dört x. Böylece bakın x eşittir elli geldi E şıkkı. Çubuğun toplam boyunu arkadaşlar sekiz x diyelim. Dolayısıyla sekiz parçaya böldüğümüzde bir parça x olsun. Sonra bu adımda da demiş ki her bir parça beş santim kısaltılıyor. Kısalttık. Kısalan her bir parçayı arkadaşlar eşit olarak üç parçaya ayırıyormuşuz. Son durumda bunu elde ettik. Son durumda elde ettiğimiz parça ilk uzunluğun, çıtanın ilk uzunluğu bakın. Parçanın değil. Çıtanın ilk uzunluğu neydi? sekiz x. Bunun kırk sekizde biri. Bu oluyormuş arkadaşlar. Sadeleştirirsek altı, burada da sadeleştirirsek iki. iki x eksi on eşittir x geldi. X demek ki on birimmiş. İlk çıtamız uzunluğu sekiz x'ti. sekiz çarpı ondan seksen oldu. E, D şıkkı. Ardışık hareket edeceğiz arkadaşlar. Büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe olması önemli değil. Önemli olan ardışık olması. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra beşe gidebilirim. dört, üç. Bakın ardışık gidiyorum. iki. Sonra üçe geldim. dörde gittim. beşe gittim. altıya gittim. Daha da fazla olmadı gördüğünüz gibi. Bakalım kaç tane e, değmedik hiç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane arkadaşlar en az şekilde kareye hiç değmedik. C şıkkı. Ali sekiz lahmacun hazırlayacak arkadaşlar. Çünkü lahmacunla başlayan Ali, pide ile başlayan Bülent ve sekiz lahmacunu tabii ki bakın buraya bakarsanız daha hızlı bir şekilde bitirecek. Zaten Bülent bir pideyi arkadaşlar yirmi dakikada yaptığı için bunun yirmi çarpı on birden iki yüz yirmi dakikaya ihtiyacı var.
Dolayısıyla sekiz çarpı ondan seksen dakika gitti. seksen dakika bittiğinde lahmacunlar arkadaşlar bitmiş oldu. Pideler peki ne durumda ona bakalım. yirmi dakikada bir pide olduğuna göre seksen bölü yirmiden dört tane pide olmuş olacak arkadaşlar. Geriye yedi pidemiz kaldı. Şimdi yedi pideye Ali artık yardım edecek. Zaten Bülent yapmaya devam ediyor. Şimdi arkadaşlar Ali'nin hazırlama süresi on beş dakika, Bülent'in hazırlama süresi yirmi dakika. Dakikayla e, kapasite ters orantılıdır. on beş A diyelim. Diğerine de yirmi B diyelim. Bakın dakikayla kapasiteyi ters orantılı yaptık. Dolayısıyla Ali'nin kapasitesi dört K iken Bülent'in kapasitesi arkadaşlar üç K'dır. Ve insanlar iş yaparken kapasiteleriyle doğru orantılı iş yaparlar. Dolayısıyla yedi K yedi olur arkadaşlar. K eşittir bir. dört tane pideyi Ali yapar. üç tane pideyi Bülent yapar. Peki ne kadar sürede yaparlar? Birlikte yapıyorlar, onu unutmayın. Bakın üç pideyi altmış dakikada yapar Bülent. Yine dört pideyi altmış dakikada yapar Ali. Zaten birlikte çalıştıkları için altmış artı altmış değil. O altmış dakika içinde dört tane yapıyor bu, üç tane yapıyor bu. Dolayısıyla ilk başta seksen dakika çalışmışlardı. Şimdi altmış dakika çalıştılar. Toplamda yüz kırk dakika C şıkkı.